Ben Mücahit Ayan, İstanbul Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler öğrencisiyim. Aynı zamanda TÜGVA'nın bölge uzmanı yetiştirme programında Orta Doğu İran masasında çalışmalarımı sürdürüyorum. ما با کشور ایران همسایه هستیم. اما فقط مرزهای ما مشترک نیست. تاریخ ما هم مشترک است، فرهنگ ما هم مشترک است. اما می‌بینیم که روابط دو کشور پیشرفته نیست. ما می‌خواهیم روابط کشور خودمان و کشور ایران بهتر کنیم. Programda ilk olarak bölgenin dili olan Farsçayı iyi bir şekilde öğrendim. Dini yapısı, kültürü, tarihine yönelik okumalar yaptım. Ülkemizin harici siyasette daha faal olabilmesi ve daha yerinde ve isabetli karar alabilmesi o bölgelerde çalışan vazifeli insanlarımızın bölgeleri çok iyi tanıyabilmesiyle olacaktır. Bir bölgenin ferdi gibi düşünüp hissedebilmek ikili münasebetlerde bizim daha hızlı karar alabilmemize imkan sağlayacaktır. Çünkü onların nasıl düşündüğünü, bir mevzuyla ilgili nasıl hissettiğini bilirsek ona göre hareket edeceğiz. Bizler de burada almış olduğumuz eğitim neticesinde bölge uzmanı olarak bölgelerdeki yapacağımız çalışmalarla ikili ilişkileri geliştirmek istiyoruz.